Bir şey ister misin Sultan?
Nasıl bir şey?
Yani su falan. Ben bir su içeceğim de hararet bastı.
Beni de hararet bastı ama benim hararetim öyle suyla sönecek cinsten değil.
Bir şey mi dedi Şahane?
Yo.
Yıllarca birbirimize kavuşmayı bekledik. Nihayet gerdeğe girdik Şahane.
Ya girdik çok şükür.
He, çok şükür. Girdik girmesine de utangaçlığımız tuttu değil mi? Ya ben çok utanıyorum Şahanem ya. Yüzüne bile bakamıyorum ya.
Ya ne yalan söyleyeyim. Ben de utancımdan boya fırçası gibi renkten renge girerim ha.
Ya başlarım böyle şey ha. Ya utangaçlığın sırası mı Şahanem ya? En güzel gecemiz bu bizim ya.
Doğru dersin. Tüküreyim utanmasına be.
Ha?
Çıkar üstünü çıkar.
Şahanem. Şahanem, Şahanem çıkaralım, çıkaralım Şahanem.
Elim ayağım titriyor, açamıyorum şunu.
Ah, gel gel.
Heyecandan kalbim küt küt atıyor be Ferhat.
Duyuyorum Şahanem kalbinin sesini. Bak, hakikaten de küt küt atıyor ha.
Saçmalama be. Bu benim kalbimin sesi değil ki. Kapıdan gelir ses. Kapı çalar ya.
Ya ne kapısı Şahanem? Ne kapısı ya? Senin kalbinin çarpıntısının sesi bu. 20 yıldır bekliyoruz birbirimizi. Kalbinin böyle çarpması çok normal bir şey. <laughs>
Ya kalbim değil kapı çalıyor be.
Aa, hakikaten de kapı çalıyormuş be. Çalsın çalsın. Çalar çalar gider.
Açın kapıyı.
Ay.
Evde yokuz be. Allah Allah ya. Başka gün kardeşim ya. Balayımız var şu anda. <laughs>
Ya dur ya dur ya kudurdun mu ya dur.
Ya boş ver kapıyı Şahanem ya. Kim bilir hangi densizdir ya.
Açın kapıyı polis.
Aa, polis mi?
Ne polisi ya?
Çabuk hazırlanın gelin.
Aa.
Geliyorlar şimdi.
Gelsinler anam.
Aa.
Ne yaptın lan, yemişsin kızımın ağzını.
Ya ne oldu komiserim ya?
Hakkınızda şikayet var canım.
Ne?
Aa.
Ne? Şikayet mi? Ne şikayeti ya?
Vay karakteri erozyona uğramış namus fukarası vay. Anam hem biricik kızımın ağzını yemiş hem de şikayet ediyor.
Aa ne diyorsun sen ya? Ne zorlasın ya? Ya siz Pembe ablaya bakmayın komiserim ya. Biz Sultan'la evlendik.
He. Evlendiler komiserim. Ay hepimiz şahidiz.
Evet.
Telli duvaklı gelin oldu Sultan be. İnanmayın komiserim.
<laughs> Ya.
Yalancı.
Şşt, bastı bacak.
Şşt, dur be.
Çok merak ediyorum komiserim. Acaba evlendiklerini nasıl ispat ediyorlar? Edebiliyorlar mı?
Aa. Ya bir dakika komiserim bekleyin.
Hı hı. Git Sultan.
Kudurdu yine görüyor musun? Vallahi ne gelecek başımıza anlamadım ha.
<laughs> Ay.
Bundan hala ispat mı olur canım? Al sana evlilik cüzdanı.
Göster.
Buyurun komiserim.
Ha? Ha?
Şiştin mi Pembe abla? <laughs>
Ne oldu Pembeciğim? Evlilik cüzdanını görünce morardın mı?
Pembe.
Ha canım.
Evlenme cüzdanları varmış. Buna ne diyorsun?
Var. Var. Komiserim çok merak ediyorum. Acaba cüzdanın içinde ne yazar? Aç bakalım.
Aa. <laughs> Ne yazacak? Bizim Sultan'la karı koca olduğumuzu yazar. İstersen sen de oku. Okuma yazman varsa tabii. <laughs>
Benim yakın gözlüklerim yanımda değil anam. Sen oku. Oku.
Komiserim, rica etsek sesli okur musunuz? Pembe duysun da karşımızda çatır çatır çatlasın inşallah.
İçinde bir şey yazsa okuyacağım da bunun içinde bir şey yazmıyor ki.
Şaka yapıyorsunuz herhalde. <laughs> Komiserim çok latifeci bir insansınız gerçekten ya.
<laughs> Şakacı komiser.
Vallahi latife yapmıyorum.
Aa, şaka yapıyor.
Yok. Vallahi bomboş ya.
Ya boştur bak ah.
Buyurun.
Nasıl yazmıyor komiserim ya? Ya nikah memuru yazdı her şeyi ya.
Bak buyurun.
E?
Bomboş. Sadece resimler var. Bak.
Aa, nasıl olur ya? Herif gözümüzün önünde isimlerimizi yazıp her bir şey imzalamadı mı burada? Nerede ya?
Hepimiz şahidiz komiserim. Yazılıydı bu defter.
He.
Yazılıydı da anam. Yazılar havaya mı uçtu?
Konuşsanıza kardeşim. Yazılar havaya mı uçtu? Nerede yazılar?
Sana bir çakarım bir de duvardan yersin ha.
Vallahi nikah defteri bomboş. Yani maalesef evli sayılmazsınız.
Yürü kız eve. Maskaraya dönmüşsün, ağzını burnunu sil. Nikahlı olmadığın bir yerde durup da adını mı çıkaracaksın kız? Yürü konuşma hadi sana da yürü dedim sana, sus konuşma.
Ya Pembe abla nereye götürüyorsun ya?
Bana bak.
Ay! Ya kız ana dur.
Yürü dedim.
Hayda.
Ya komiserim bak vallahi biz evlendik ya. Ya yemin ediyorum bütün mahalle şahit, bu defter de doluydu ya. Ya bir yanlışlık var ama nerede bilmiyorum.
Ne haber keriz?
Yürü, yürü.
Abi şuraya bak. Dünyada her yıl kadın nüfusu erkek nüfusuna göre %30 daha fazla artıyormuş. Bu mantıkla 3 yıla kalmaz %30 kadın fazla olur. Çok iyi be. %30'dan bir tanesi de bana düşer artık.
Geç bakayım içeriye geç.
Ay. Ne oluyor be?
Artıkın dışarıya adımını atmayacaksın.
Ya sen nasıl bir anasın ya? Ya insan hiç öz kızını gerdek gecesi kocasının koynundan çıkarır mı ya? Ya ben milletin yüzüne nasıl bakacağım ya?
Ne kocası kız, ne kocası? Koca olması için ortada nikah olması lazım. Var mı nikah? Defter bomboş çıktı işte. Yürü odana. Uyarım aklıyla bana oyun oynayacak Selim. Yürü kız.
Allah canımı alsaydı da kurtulsaydım senden ya.
Selim bak ana kalkmış gitmiş oğlan ağzını yedirmiş. Allah seni kahretmesin kız.
Ya bırak ya, bırak.
Sultan! Sultan! Dur
Ne oluyor?
Sorma babacığım sorma.
Bu üçkağıtçılar anam bana bir tuzak kurdular ama Allah'tan ben erken uyandım. Onların tuzakları ellerinde patladı. Bilmiyorlar ki pembeye tuzak kurulur mu? Ha?
Hakikaten ha. Senin ne üçkağıtçı biri olduğunu bilmiyorlar mı abla ya?
Pardon canım. Ne dedin sen? Üçkağıtçı mı dedi? Bana mı öyle geldi?
Pardon abla. Yani çok uyanık ve akıllı demek istemiştim. Dilim sürçtü.
İyi aferin öyle de.
Yalnız abla bir şey söyleyeyim mi? Bu işten hiçbir şey anlamadım ben.
Komikli komikli konuşup da beni güldürme. Senin bugüne kadar anladığın herhangi bir şey olmuş mu ki bunu anlayasın Allah'ın saptırıyı?
Yanlışım varsa düzelt abla ama nikah memuru herkesin gözünün önünde bu defteri yazıp doldurmadı mı?
Doldurdu.
Peki yazılmış defter şimdi nasıl boş olur? Ha?
Nasıl boş olur ha? Bu uçan mürekkeplerden var biliyor musun canım?
Bilmiyorum abla.
Bilsen şaşardım zaten. Uçan mürekkep şöyle oluyor canım. Yazıyorsun, 2 saat sonra mürekkep kaybolup gidiyor, siliniyor. Neyse kaleme bu uçan mürekkepten doldurdum. Bir güzel temizledim. Kapattım kalemi, yola çıktım. Nikah memuru da bunların nikahını kıymak için mahalleye gelince de... Abicim, merhaba.
Merhaba.
Ben gelinin anasıyım abi. Bak, kabul edersen sana şu dolma kalemimi hediye etmek istiyorum canım.
Çok teşekkür ederim. Pahalı bir şeye benziyor. Ne zahmet ettiniz?
Zahmet ne demek? Siz benim kızımın nikahını kıymakla mutlulukların en büyüğünü bana bağışladınız. Ben size anam bir dolma kalem almışım, çok mudur? Anam, bir şu uyduruk tükenmez kalemi de çöpe atalım. Heh, bundan sonra her şeyi benim bu dolma kalemimle imzalayacaksınız. Size şans getirecek anam gerçekten de. Al anam.
Peki, çok teşekkür ederim.
Heh, rica ederim. Yürü anam, şimdi nikaha geliyorum ben de. Hı. Adam da ne yaptı? Bunların evlenme cüzdanlarını gitti anam bu kalemle imzaladı mı? İmzaladı. Sonra ne oldu?
Ne oldu?
2 saat sonra mürekkep uçtu gitti. Sonra ne oldu?
Ne oldu?
Ben de polisi aldım, doğru baskına gittim. Anladın mı şimdi üç kağıdı?
Ha.
Yuh sana be pembe. Yani kötülükte CR'ı bile geçtin.
Babacığım, sen de ana muhalefet gibi oradan her şeyden çıkma, ey yaptım. Yaptım ki onlar ders alsınlar, oyunlar oynamaya kalkınca.